Varmış ama etkinlikte o zaman bunu anladım.
Etkinlikte mi varmış? Mutluluğu paylaş. Peki ben mutluluğu sizinle paylaşsam olur mu?
Olur.
I'm,
Tamam.
Senin adın ne?
I'm dondu.
Benim adım Osman.
Peki neden
Yok. Benim adım.
Yaladın əlini.
Ben seninle mutluluğu paylaşmak istiyorum kardeşim. Senin adın ne?
Benim adım Yunus Emre.
Ne?
Yunus Emre.
Ha, Yunus Emre. Yunus Emre kaç U C'm var?
Evet, benim hocam yok.
Sıfır mı?
Aynen.
Peki ben sana bayram harçlığı göndersem olur mu?
Olur.
Tamam.
Olmasa da olur.
Tamam, gönderdim o zaman.
Ya Allah razı olsun. Sen Gold musun? Sesini
Üstünü batırma.
Tamam, ben oyum.
Gelip bakacağım.
İyi tamam. Bayram mübarek olsun çocuğum.
Bakamıyorum ki.
Ben sana bayram harçlığı göndermek istiyorum.
Tamam.
Tamam. Tamam, gönderdim o zaman. <laughs> Tamam, gönderdim. Geldi mi?
Geldi. Oha.
Ne oha?
Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek?
Allah yoluna.
Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Senin de senin de.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz, ben çıktım.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet, bay bay.
Kolay gelsin.
İyi gidiyoruz arkadaşlar, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Burasına.
Tamam tamam tamam. Nickname'i yakışıklı olan ama profil fotoğrafı bir kız olan birisi. Allah Allah.
Biliyor
Nasıl olabiliyor ya? Kasap neden kimse U C atmıyor benim?
Kim aldı az dondurmanı?
Allah Allah. Kasaba benden bir bayram harçlığı gitmesi lazım.
Sen.
Kasaba bir bayram harçlığı atalım.
Bayram dondurmasıdır.
Kasap.
Bayram.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim çok şükür abi, sen ne yaptın?
İyiyim Allah'a şükür. Nerelisin sen?
Antepliyim.
Antepli misin?
Evet.
He iyi. Lobiye demişsin ki kimse bana U C atmıyor.
Evet abi.
Ne yapacaksın lan U C ile? Doğruyu söyle.
Abi şey diyeceğim.
Efendim? Nereden tanıdık geliyor ya?
Sanki Oğuzhan abi sen misin?
Benim.
Yayında mısın?
Yok, yayında değilim ya. Öyle takılıyorum. Böyle bayram harçlığı atmak istedim. Ne yapacaksın lan U C'yle? Doğruyu söyle.
on dokuzuncu sezonda R P alacağım abi.
on dokuzuncu sezonda R P alacaksın.
Albüm
Kaç U C'm var şu anda?
Evet, sıfır.
Şu an sıfır U C mi var?
Evet.
Peki bir şey söyleyeyim. Şu anda kaç U C'm var?
Abi sen gerçeksin.
Lan dalga geçmiyorum. Ben benim dedim ya zaten. Ne oldu lan, bir anda sesim kesildi.
Abi her
Çocuk, çocuk çekmiyor arkadaşlar.
bütün videolarını izliyorum abi.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Bu videoyu da izlersin o zaman. YouTube videosundasın. Selam söyle.
Hay YouTube.
O zaman bayramın mübarek olsun. Ben kaçıyorum.
Abi hepimizin Arife günü mübarek olsun.
Bugün Arife, Arife mi oluyor bugün? Yok, bugün Arife olmuyor. Dün Arife'ydi. Bugün bayram.
Abi ben günleri karıştırdım hep.
Tamam, bu bayramımız mübarek olsun. Ya söyle söyle.
Bayramımız mübarek olsun ki.
Tamam.
Dondu şimdi dondu.
Öpüyorum seni kardeşim. Hadi kendine çok iyi bak. Hadi Allah'a emanet ol. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar güzel bir videonun da sonuna geldik. Güzel güzel tatlışlar. Gözlerim doldu.
Bana bak.
Ayrı bir şey ama çok da doldu olmadı. Arkadaşlar bana çok fazla dolmadı. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Like atmadıysanız like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone
Anne bak.
Oha!
Bak.
Ay şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Yani içine etme oğlum bak. Bayramda olmaz oğlum.